Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History'de Özbekistan olarak başladık. Öncelikle bir rengimizi değiştirmemiz lazım. Rengimiz çünkü Kazakistan'ın rengine çok benziyor. Böyle de içine benzedi. Ne yapacağız? Renk bulamıyoruz arkadaşlar. Böyle olmaz. Bu tarzda bir renk iyi. Öncelikle buradaki ordumuzu terhis edelim. Nüfusa 10. Hepsine 10 verelim. Fazla gitti bir şey olmaz. Ordu bakımı gerisine de şimdi biraz para biriktirelim. İlk Kazakistan'a saldıracağız. Fonlamamız gereken devletler Selçuklu İmparatorluğu, Büyük Türk İmparatorluğu ve Buhara Emirliği. Yani çok zorlu bir seviye olacak hepsini fonlamak. İlk önce Kazakistan falan, onları Türkmenistan. İlk hedefimiz Kırgızistan. Aramız çok iyi olmasına rağmen mecbur olarak saldıracağım. Ulus Çin Savaşı'ndan yararlanarak Buhara Emirliği'ni fonlayacağım. Selçuklu'yla Göktürk'te zaten <laughs> çok zor. Kırgızistan'a gidip Nepal'le ilişkiyi iyileştiriyor. Şimdi istihdam edilebilir nüfus haritamızı açıp 2-3 tane hemen askeri bir basım işlemi gerçekleştirip saldıracağız. Evet, hemen savaşımızı ilan edelim. Ben Taşkent'e ordu koymadım. Neyse, bir ordu yeter. 1000 kişilik. Önümüzdeki ikisi güçsüz.
Taşkent gitti. İlk tur savaşın ilk şeyinde arkadaşlar başkentimizi kaybettik. Bölüme başlar başlamaz başkenti kaybetmek çok kötü bir deneyimdi. Şimdi ordularımızı terhis edelim. Buradakine ve buradakine. Şimdi de burası. Hepsini alabiliyoruz. Hepsini alıp çıkacağım. Ve ilk fethimizi yaptık. Cidden çok güzel bir başarı bu bizim için. Paramızı artıya çıkaralım. Önce bir. Arkadaşlar, Tacikistan savaşına hazırız. Her sınıra ordularımızı yerleştirelim. Her sınıra yerleştiremedim. Burada toplayalım tüm parayı. İşte askeri. Başka yerde ordum var mı? Tamam, tek bir çatı altında topladık. 5000'lik ordu bence yeter. Taşkent'e bir sefer ordu koymayı unutmayalım. Hemen askerler yerlerini alsın. Ve savaşımızı ilan edelim. Neden ben tek yere gönderdim? Bunun bir açıklaması yok mu? Bunun bir açıklaması olmalı. Ben neden tek yere gönderdim tüm orduları? Hemen. Neyse ki tüm saldırılarımız başarılı olmadı. Ben orayı Taşkent mi gitti? Ne oldu burada?
Taşkent'te büyük bir orduları var. Yakın bir orduları. Tüm orduyu oraya göndereceğim. Hemen. Ve bu tur içinde de savaş biter. %100'lük bir savaş sebebi skoruyla Tacikistan'ı da himayemiz altına almayı başardık. Asimilasyonları hemen bitirelim. Paramız yok. Neye çalışıyorum ben acaba? Ordularımızı terhis edelim hemen. Arkadaşlar videolarımı Titan Krallığı yazarak bulabilirsiniz. Şimdi Türk devletlerini önce bir tek çatı altında toplamalıyız. En azından Orta Doğu'daki çünkü gidip Türkiye'yi alamayız. Çok zor. Gidip Azerbaycan'a alırım aslında. Türkiye hariç hepsini alacağım. Türkiye güçlendikten sonra mecbur alacağız zaten. Bunların hepsini fonlayıp bitireceğiz arkadaşlar. Asimilasyonları bitirip yatırım yapalım. Hindistan Çin savaşı başlamış. Siz <coughs> Çin kötü diplomasi kullanıyor. Çin'in diplomasisi cidden kötü. Bence tehdit olmaktan çıkacak yavaş yavaş. Hindistan ama epey güç. Çin içinden geçmiş Hindistan'ın. Dünyaya şöyle baktığımızda en güçlü Amerika keşfedilmemi istediğine göre. Kimler savaşıyor? Önemsiz devlet. Baktığımızda haritaya başka çok değişiklik yok gibi. Almanya Fransa savaşı başlamış. Burada ne oluyor? Rusya diplomasiyi çok kullanmıyor. Bizde. Türkiye İran'la ilişkileri iyileştirmez. Savaş olmaz ve biz bundan yararlanamayız. Türkmenistan savaşını bu bölüm gerçekleştiririz. Sonra yatırımlarla güçlenmeye çalışırız. Zaten denize de sınırımız olacak. Kazakistan hele unutalım bence. Müttefik olalım hatta ki. Müttefik olmaya çalışalım.
Biraz müttefik olmaya çalışalım hemen. Şöyle bir baktığımızda nelerden kaybediyoruz? İlişkiler ve medeniyet gücünden. Yine de bir teklif gönderelim, belki kabul eder. Tabii ki de kabul etmedi. Belki cumhuriyet, ülkemizin sulu cumhuriyeti çevireceğim demokrasiden. Bir cumhuriyet 12 bin liramız da var. Neden değişmiyor anlamadım. Bunları kurmak cidden zahmetli bir iş. Yani Çin'e savaş ilan edeceğiz. Rusya'ya, Türkiye'ye, İran'a. Ama ben önce buradaki gücümü biriktirip burada güçlenip güçlenip evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada güçlenip güçlenip patlayacağız. Anadolu'ya girişimiz çok sağlam olacak. Balkanlara, Avrupa'ya girişimiz bir kere gireceğiz ama tam gireceğiz. Yani nasıl gireceğiz? Hemen Türkiye'yi alacağız. Bulgaristan, Yunanistan, Romanya falan tüm Osmanlı toprak, Balkan toprakları benim olacak. Ben böyle bir giriş istiyorum. Siz de savaşı izlerken Ukrayna'yı, Polonya ve Macaristan'da herhalde. Evet, Macaristan yok ediyor. <coughs> Şöyle bir baktığımızda Rusya ile ilişkilerimiz sıfırda. İlişkileri iyileştirelim. İttifak teklifimizi kabul etmiyorlar hala. Hükümeti değiştirsem var ya. Hükümeti zaten değiştireceğim. Bu devlet demokrasi değil. Milliyetçi olsun. Milliyetçi bir yönetim. Neden ben gidip vasallara basıyorum? Benim vasalım mı var? Cumhuriyet yapamıyoruz. O zaman milliyetçiler, milliyetçi yok. Milliyetçiliği göremedim ya da yok. Bilmiyorum. O zaman biraz daha paramız biriksin. Biz asimilasyonları yapmadık. En önemli şey.
Neyse biz artık Taşkent hükümeti ile Aşgabat hükümeti savaşacak. Bundan sonraki bölüm büyük bir savaş dönmeyecek aslında. Yani ben neden büyük savaş diyorum buna? Her sınıra 500'lük askerleri koyup kayda girerim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. İngiltere işte İspanya ile Birleşik Krallık Savaşı'na girmek büyük bir savaş. Hoşçakalın. Bay bay.